Oğlum High BBL yazıyor oğlum adamlar.
İşte sana diyorum ya kanka, deminki adamlar ghost.
Tamam da bak
Bundan sonra çok ciddiyim kanka. Delay koymazsan direkt koy kanka.
Harbiden delay koy kanka.
İstemiyorum artık kanka.
Kanka 30 saniye delay koysam ne olacak Allah aşkına ya.
Yok kanka.
Biz burayı pushladık beyler.
Tamam yarın 30 saniye delay
Ve arkası 1. Ve 2.
Amına koydum oldu.
Bekleyin vuracağız midi kanka.
C4. Bir arkasına flash atacağım.
Beyler.
Attım. Kör o kör.
Şurada.
Kör o kör. Kör oldu. Nasıl kör olmuyor lan?
Ya kanka sikeyim körünü şimdi. Vurun kanka onu.
Nice. Oğlum Ghost olsa bu el böyle mi oynarlardı?
Oğlum French'e uzak mesafe hiç gitmiyor kanka, bu ne amına koyayım.
Ghost olsa bu el böyle mi oynarlardı?
Normal kanka.
Hı hı, çıktı çünkü mide pikledi vurduk kanka yani.
E tamam ne güzel işte oğlum, elimize çıkamıyor. Mermi attırmıyoruz oğlum.
Kız gibi tripleri var.
<laughs> Hayırdır lan Lego?
Harbi arada bir gelen Ghost için muhabbetimizi kesmeye gerek yok diyor. Çok doğru diyor kardeşim kanka. Maç kazanıyoruz mu? Kazanıyoruz.
Ben
Aynen kanka. Gördün mü?
Bak beni ghostlasa seni nasıl vuracak?
A short, A short.
Sen görmüyor bile adam şu an.
Görüyor kanka.
Nasıl görüyor?
Bir de ok at.
Aynen radar.
Sus sus.
Oğlum radarım kamerayla kapalı amına koyayım.
Sus bir dakika dur.
Mid içi.
Kanka bir susun ne ya?
Mid içine girdi bir. Şurada Semih.
Adam mid içi.
Nice oğlum. Bravo. O da oradaydı.
Helal.
Niye sinirlendin oğlum?
Ben mi? <laughs> Haha sohbet ne ya?
Evet.
Oğlum ben sinirlenmem, sinir ederim.
Tekrar isteyen var mı beyler?
Bayağı sinirlendin.
Ben sinirlenmem, sinir ederim kanka. Adamı sinir
Hı hı.
Ne?
hastası ederim. Delirtirim oğlum.
Aynen.
Sakin bir adamı delirtirim kanka ben.
Hı, belli oluyor.
Kudurturum oğlum, kudurturum.
Sen
Belli oluyor.
Keriman'ı var ya bak. Bak.
kimsin lan sen?
Hı.
Sen avukat mısın şimdi? Dizi oyuncusun, e-sporcusun, yayıncısın falan he?
User disconnected from your channel.
Quit attı direkt.
Hero quit attı bu arada.
Kero kuytu attı amına.
TS'ye girmeyen he?
<laughs>
<laughs> Quit
<laughs>
Sus amına koyarım seni.
attı harbiden oğlum, what the fuck.
TS'ye girmeyen orospu çocuğudur.
<laughs> Geldi.
Oo.
<laughs> Hoş geldin kardeşim.
User joined your channel.
Şurada.
Be.
Ananı
Kardeşim hayırlı tezkereler inşallah. Selamlar. Türk askerinde, Azeri askerinde.
Ya çık çık orospu.
Oğlum infosunu versene. Sinir oluyorum şöyle olunca. Küfür etme amına koyayım.
Ölmedi, eli al oğlum. Gel.
Short gitti.
Tamam. Kapattı kapıyı.
Spike yerleştirildi.
Spectre'le geleceğim short'a kanka, bekle. Bakacağım short'a, çekliyorum. Short boş.
Kero bir adam gel söyle abi.
Kıracağım. Kanka A, bekle, A yolunu smokelayacağım. Ya short yakın. Ya of.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yedi onu yedi.
Helal lan sana be. 9 IQ plays.
Nice oğlum.
Bir bileyim diyenler.
Mi?
Pikat kanka, pikat pikat.
He kanka.
Ölürsem vandalını çalacağım.
Bunları reportlasana.
Atamadım ok ya.
Ne yazdı kanka?
Ben şaraptayım git. Kanka stream'den bağırın ele aldığını falan filan yazıyor.
Şey drone geldi.
Tamam.
2. Bir tane daha. Nice oğlum.
BBL Legolas.
Buraya gir. Pardon lan Semih.
Ne oldu lan kanka?
Koşuyor adamların üstüne bak bak.
Kanka map'in kapalı mı?
Bak görüyor musun?
Ne kapalı mı? Ay o da orada.
Map.
Of. Map kapalı. Hep kapalı map.
Tamam.
Map hep kapalı kanka.
Tamam kanka sordum oğlum.
Sabır ya kanka. Harbiden sabır.
Tamam da şu an ghostlamıyorlar harbiden yani.
Yesinler.
Gel çak kanka. Senin yüzünden biner oynadık.
AP alacağım kanka.
4 vurduk amına koyayım ya <laughs> sikeceğim. 4-12 gittik oğlum.
Benim yüzümden mi?
Oğlum bir de yani yok neyse ya.
Benim yüzümden değil kanka o. Senin 500 olsa da öyle olacaktı yani.
Bine geçirdim beni. Ama o sıra vuramıyordum ya.
Gel.
Bak en ufak bir DM
Gel
Kanka sen
direkt
çak. Gel
mental fuck
Bak
gel bıçak.
yemiştin orada ya.
evet oğlum DM kastım direkt etki etti kanka ya. Kur'an çarpsın.
Aynen. Sana atlasana.
Sizin takım ne ağlıyor oğlum?
B var.
Yukarıda.
Boş yapmayın.
Tamam.
Ne ağlaması oğlum ya?
Gittim
Direkt gelmiş olabilir belki.
İlk defa mı izliyorsun oğlum? Şu ağlıyor diyenler
kanka git git git.
Ben bir de B boş.
ilk defa izliyor oğlum ya. Bizim tarzımız bu oğlum. Biz böyle eğleniyoruz.
Kimi?
Ağlamadan zevk alıyoruz oğlum biz.
Ya kardeşim free free git.
Ha, o ekmeği sana vereceğim ha.
Ya kanka ben sana çok...
7.
Mid sağ, mid girdi. Mid sol, mid sol. İçeride solda. Şurada. Reyna midde.
120. Can çekiyor.
Helal.
AP alsana.
Hiçbiri gerçek rage değil onların arkadaşlar.
Aslan gelme kardeşim.
Hiçbiri gerçek rage değil. İlk defa izleyen kardeşlerim. İzleyenler de
Oğlum ben de diyecektim
Aa.
gayet eğleniyor.
Seray kim amına.
Birisi tilt olunca daha çok eğleniyoruz amına koyayım.
Semih.
Ben delirtmeye çalışıyorum. Adamları tilt etmeye çalışıyorum zaten.
Bir yer Lego. <laughs>
Kanka 3 kere bir şey yazdım okumadın korktum galiba.
Lan niye çıkmadın oğlum?
B var. Bir tane daha var.
Chat'e mi yazdın?
Evet.
Oğlum nasıl okuyayım kanka, kaç kişi izliyor görmüyor musun?
Egoya bak.
Lego neler yapıyor?
İki tane daha B. İki tane birini işaretledim. Bir tane daha işaretledim.
Oy.
Vur onu da. Helal.
Oo.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Kanka dedim size. DM kasıyorum kardeşim artık ben.
Oğlum sen neler yapıyorsun lan?
Bu hep birlikte oynuyorum.
Ekolarmış oğlum, ekolarmış.
Bak o orada bir yerdedir. Sağına soluna dikkat et.
Ne ekosu oğlum? Kur'an çarpsın siyahlardı.
Pusuyor, bekliyor.
İki mermi var.
Eko lan, eko eko.
İki mermi yeter ama. Bekle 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 bekle. Ah be. Salın bela amına.
Kur'an çarpsın diyor bir de amına koyayım.
Eko oğlum gördüm.
Oğlum ne ekosu? Oğlum adamda Guardianov var. MBK fucking fucking.
Guardiano.
Oğlum iki mermi var. Ya kanka ya. O. Gördü seni kanka.
A var Kero.
Kamerası var bir arkasında.
Beni görmüyor kankam da.
Ha, tamam kırdım ama zaten.
Başlattı.
Hala bir sol. Oy.
Çocuk yine o çocuk değil mi kanka? Evet çocuk.
Kanka şu an sizi görmüyordu mesela.
Geride.
Radar da kapalı. Ekranda size bakmıyordum hiç yani.
Reyna'ya 16 vurdum kanka.
A önünü smokluyorum.
Hayır, metal.
Metale geçti.
İkisi de mi?
Biri.
Biri.
Öldü metal bir.
O da
Ulti açtı.
Aa adam yukarıdan zıplıyor gördünüz.
Zıplıyor ama.
Çözüyorum kanka. Vuramaz beni. Helal.
Helal oğlum.
Oğlum Batu var amına.
Nice son sana.
Kendine bak.
Oğlum oraya nasıl? Ha şeyden zıplıyor.
Saçlarını çok güzel kesmeyi düşünüyor musun?
Zımbırtıdan tamam.
Güzelse niye keseyim kardeşim?
Üst bende.
B mi?
Ah.
Yok.
Bir üstte.
Kısa.
Bıraktım aslan seni.
Aa, bırakma bırakma, bir üstte.
Oğlum Heaven'a gitti ulti.
Mid drone.
Bura boş.
Öldü o keko. Beni help here.
CT.
Aa CT sol.
CT.
Öldü.
Aslan geliyorum. Dur. Aslan geliyorum dur.
Bir tane daha.
Mid'teydi kanka. Mid'de. Orada mı? Mid'teydi oğlum. Şuradan sıkıyordu. Aynen orada.
Kanka bir sus da oynayak ya.
Oğlum.
Ağlamak istiyorum. <laughs>
<laughs> Yardım beni şu an.
Ha, kanka işte Semih de 2 hafta sonra öyle olacak. Ağlamak istiyorum ya diyecek.
Semih sağında oğlum. Nereye bakıyorsun? Sağında. T-base adam.
Ya beni sikiyor adam hala.
Semih adam A'ya flash attı.
T-base lan.
Ya bunu koyayım aslan başa do. Mid'e geldi.
Nasıl oluyormuş kanka bile konuşunca?
<laughs>
Oy.
Oy.
Mid'de kanka can çekiyor.
Yani
Küfür edeceğim şimdi olmayacak ya. Ne yapayım kanka? Mal mal koşup ölüyorsunuz.
şunları reportluyorum bu arada ya.
Aslan haritek. Nice Twitter pic falan yazıyor. Orospu çocuğuna bak.
Mid sağ kurdum.
A var. Girdi A'ya.
Ve arkası biri var galiba.
Kamera nerede amına koyayım? Kamera vardı da.
Pikliyor kanka bu da bunlar bana.
Kanka aynen at oraya.
Tamam önden gideyim dur kanka. Duymamış ki oğlum.
Adamlar yok oldu oğlum.
Hala bir sol.
Helal.
Oğlum harbiden.
Adamlar bildiğin yok oldu amına koyayım.
Onlar ghost olsa ne olacak?
<laughs> Adamlar harbiden yok oldu oğlum.
Amına koydum onları ya. Kamerası da varmış kanka, kırdım. Oku da kırdım.
Bekle bir de arkalıyorum. Bak top mid'deyim.
B görmedim. Nerede oğlum bunlar?
Hepsi bir arkası kanka.
Hepsi B arkası bekliyor.
Bekliyorlar kanka. Şurada bekliyorlardı, tamam mı?
Yayından bak.
Orada bekliyorlardı, buraya gelecekler şimdi.
Sol öldü. Harbi vuruyorum ya.
Daha var, daha var.
Cross koysana kere flash diyeceğim. Cross koy.
Flash'ım T-Base'e.
Lobiye bakıyorum.
Oğlum nerede bunlar amına?
T-Base'de pusuyorlar kanka ya.
Arkamızdan.
Top mid'e okladım.
A girebilir mi?
Hayır.
B de kanka oğlum bunlar.
Aynen oraya pikli amına koydum oğlum.
Otu ben koşuyorum ya. Sen cross koy.
Bekliyorlar orada bak.
Aynen. Bek.
Ne yapıyorlar kanka bunlar?
Kaçıncıydı bu şey Sova?
Ben bile kolum.
Oğlum götü yiyen Almanca konuşsun hadi bakalım.
Horizon.
Ich ficke deine Mutter.
Uranzın.
Ich bin Hüseyin.
İklebidi. <laughs>
Ben
İlk gün Hüseyin diyorum sana ya.
Suck my dick. Aa o İngilizceydi amına koyayım.
Market 1.
Short smoking. I am flashing short.
<laughs> I am flashing şu an.
Kanka.
Kör kör kör.
Ya o.
Kaçtı.
Diyor bir tek kendi kör değil kanka.
Körüm.
TP attı
TP.
İp oldu sola.
sola.
Sağdaydı. Sola mı oldu?
Metal. Arka.
TB öldü. Öldü öldü.
Arkadan vurdu. Ha tamam.
Öldü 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 öldü. Körüm. Ay.
Ya akşamdan ışıktır. Yaylalar yaylalar. Ay akşamdan ışıktır.
Baksana dur
Yaylalar. Yürüyün lan askerler.
Dolduruyorum.
Lego VP'si bana ala diyen yayına ilk kez
Ne dedi oğlum?
Ay.
geldi.
Hiç anlamadım, bir şey dedi ama.
Amını sikeyim oğlum.
Ya Semih götümde dolaşma lan.
Kanka götünü sikeyim ya.
Yarıldım.
Ne kadar komik. Baki var ya.
Adam namluyu suratımıza dayadı aslan.
Anasına söyleyeceğim.
Running.
Hero.
Helal lan Kero. İyice götün kalktı senin de.
Asilimi yere atar mısın moruk?
Koşup koşup vuruyorsun.
Atmam.
Az bir kendi özüne dön lan.
Atmazsan söverim.
Amcık 5 vur.
Atmazsam söver misin?
Mid sol.
Ya amına koyayım aslan ya.
Ne diyorsun lan?
Kamerası var.
Short'ta Deagle var diye.
Salağa bak ya.
<laughs>
Artık kamerası.
Short'un aldım bakıyorum.
Yediremeyim lan sen.
Arada da şey var. Smoke kötü gitti ya.
Onun pikledi, onun pikledi.
Bir daha attım.
Mid'de kanka.
Eğime bak oğlum ya. Zımbayım ya.
CT galiba.
Bayağı vurdum.
Semih adam B'nin arka, B'nin arka Semih.
Bayağı vurdum.
<laughs> Komik amına koyayım ya.
Oo! 106 vurdum.
Bak bak bak. Bir mermi.
31 canım var.
Komikler ya gerçekten.
Ya kanka al da bitsin ya Semih.
Market kırıyor. Çıkınca söylesene.
Kero bir can.
Ses kas.
Hı hı.
Ses kas.
Konuş çocuğa şimdi var ya.
Bir mermim var Semih, satma da kanka.
Bir mermi atacağım.
Bak 30 canım.
Semih bir mermi atamazsın.
Helal lan.
İmkansız.
Ananı sikeyim.
Helal.
Attı mı?
Attı. Göt ediyor bugün beni.
<laughs>
Sen
Harbiden attı.
İlk Hüseyin burada mı?
LEGO'yum lan ben.
Sonca mı?
İlk.